Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Umuyorum ki bir önceki analiz videomuz işe yaramıştır ve faydalanabilmişsinizdir. Bugünkü videomuz hem analiz üzerine olacak hem de içinde bulunduğumuz tatsız piyasa üzerine konuşacağız biraz. Şimdi global para piyasalarında büyük bir satış baskısı yaşandı. Twitter'da da bundan bahsetmiştim aslında. Tekrar üzerinden geçelim. Öncelikle bu satış baskısı neden yaşandı? Bundan bahsedelim. Yaklaşan Fed faiz kararı ile birlikte piyasa bir nevi satış üzerine satış yaparak Fed'in olası faiz artırımına karşı günler öncesinden fiyatlamaya başladı. Olası diyoruz ama Fed'in şahin politikasından vazgeçmeyeceğini hepimiz biliyoruz. İleriki günlerde şu anda yayılan 0.50 baz puan faiz artırılacak söylentilerini daha fazla duyabiliriz. Bunun yanı sıra bugün Amerika 10 yıllık, 5 yıllık ve 2 yıllık tahviller oldukça yüksek geldi. Düşüşün temel sebeplerinden bir tanesi olarak bunu da sayabiliriz. Peki bu düşüş nereye kadar sürecek? Bir düzeltme gelecek mi? Yoksa piyasa yapıcılar terse bırakmaya devam edecek? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle Fed Başkanı Jerome Powell'ın son 3 açıklamasını dinlersek farklı nüanslar yakalayabiliriz. Bunlardan ilki Powell son konuşmalarında faiz artırımının kaçınılmaz olduğundan ve ileriki zamanlarda kademeli olarak bilançoların daralacağından bahsetmişti. Peki ne anlama geliyor bu arkadaşlar? Bilanço daralması demek piyasalardan para çıkışı demek. Piyasalardan para çıkışı da satış baskısını beraberinde getirecektir doğal olarak. Aslında bu kadar kolay olan bir mantıkta piyasa yapıcıların bu süreç içerisinde neden bu satış baskısını kırıp tekrar olası bir satış baskısı yaratmasını anlamak zor olmasa gerek. Yine birilerinin cepleri boşalırken müdahale şansı olan birilerinin de cepleri dolacak. Maalesef ki böyle acımasız bir düzen var arkadaşlar. Canımızı daha fazla sıkmanın bir anlamı yok. Şimdi öngörümden bahsedeyim. Önümüzdeki günlerde bizi nelerin beklediğinden bahsedeyim. Varsayımlarıma göre hafta içinde yukarı yönlü bir düzeltme yaparak short squeeze dediğimiz olayı tekrar tekrar yatırımcılara yaşatacakları yönünde arkadaşlar. Bu bağlamda işlemlerimizi alırken minimum risk ile temkinli ilerlemekte fayda var. Şimdi grafiğimizi inceleyecek olursak ons altın grafiği. Yeni haftaya 1873 seviyelerinden başlangıç yapan ons altın haftanın ilk işlem gününde kademeli aşağı yönlü hareketlenmeler sergiledi ve günü yaklaşık %3 düşüşle 1819 seviyelerinde kapattı. Geçen hafta Cuma günü ABD kanadında açıklanan yüksek enflasyon verisi piyasalara yeni günde satış getirdi ve Fed'in daha agresif sıkılaşma adımları atabileceği beklentilerini de arttırdı. Enflasyon verisinin beklentinin üstünde gelmesiyle birlikte ABD 10 yıllık tahvil getirileri %3.35 seviyesine gelerek tarihi rekor seviyelerini gördü. Dolar endeksi ise 105 seviyelerine gelerek ciddi bir yükseliş sergiledi. Doların ve ABD getirilerinin yükselmesi değerli metallerde baskılar oluşmasına neden oluyor arkadaşlar. Bu hafta tüm gözler Fed'in gerçekleştireceği para politikası kurulu toplantısında olacak. Toplantı bugün başlayacak yanılmıyorsam ve 2 gün sürecek. Yarın akşam Türkiye saatiyle 21.00'da Fed faiz oranı kararını açıklayacak. Genel beklenti 50 baz puan artış olsa da yüksek enflasyon ile mücadele kapsamında 75 baz puanlık artış beklentileri de göz önünde bulundurulabilir.
Bu hafta bolca fake hareketler gördük piyasada altın üzerinde. Turkuaz kutunun kaybından sonra fiyat güçlü bir mumla tekrar kanal içine girdi ve direnç alanına giriş yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Kısa zaman diliminde oluşacak yapıyı hep birlikte takip edeceğiz. Umarım güzel bir sohbet olmuştur. Tekrardan böyle bir sohbette, böyle bir analizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Daha fazla sohbet, daha fazla piyasa yorumu için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.